Ya, bu kasabadaki ponileri hiç anlamıyorum. Nereye gitsem bana garip garip bakan süslü tipler görüyorum. Hep de gergin misin diye soruyorlar.
Düğünün yarın olduğunu unuttular mı acaba?
Ha, belki de sadece evleneceğimiz için benim gibi heyecanlıdırlar. <laughs>
<laughs> Ama düğün tarihini yanlış anladıklarını fark edince kendilerini kötü hissedecekler. Ah! Davetiyeler yanlış basılmış. Düğün bugün diyor.
Ama çok iyi bir fiyata yaptırmıştım.
Bunları kasabadaki herkese verdik. Prensesler cevap bile verdi.
Sana söylemiştim, kaçsak daha iyi.
Aa tatlım, yemekler, çiçekler, müzisyenler. Her şeyi bugüne almak zorundayız.
Ne?
Organizatörüm nerede?
Başkalarının sattığı fiyatın yarısına vereceğini söylemiştin. Sonra da kasabadaki herkese yanlış tarihli davetiye yollamışsın. Ne olacak şimdi?
Kek.
My little pony, my little pony. My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Davetiye işini elime yüzüme bulaştırdım. Kendimden utanıyorum doktor.
Demek bu yüzden davetiyem gelmemiş.
Cranky'ye davetiyeleri ucuza basacağımı söyledim. Ama bunun için matbaada çalışacak deneyimsiz birini işe almalıydım.
Erken düğün.
Oh, keşke zamanı geri alıp bu yanlışı düzeltebilsem.
Zamanı geri alma hayali artık çok eski. Ben yepyeni bir teori üzerinde çalışıyorum. Belki de zaman bize doğru gelecek. Hayatım boyunca yüzlerce yıl süren çalışma ve deneylerim sonucunda nihayet bir ilerleme kaydettim sayılır. Bu iş için özel bir güç varmış. Kimin aklına gelirdi? Ama güçlerle açıklanamayacak öyle çok şey var ki fen ve matematik özel güçlerin ta kendisidir.
Bunlar gibi mi? Çok güzeller.
Aa evet, alevsiz havai fişeklerim. Ama onları nasıl tutuşturacağımı bilmiyorum.
Bütün bunları nasıl öğreniyorsun çok merak ediyorum.
Ben kendimi bildim bileli bilimle ilgileniyorum. Küçükken yaşadığım sarsıcı bir olaydan sonra etrafımda gördüğüm dünyaya bir anlam kazandırmak için çalıştım. Bilim bize imkansız sandığımız şeylerle ilgili cevaplar verir.
Şimdi neden buraya gelmiştik biz?
Evet çünkü ben Cranky ve Matilda'nın düğün davetiyelerinde tarihi yarın yerine yanlışlıkla bugün olarak basmışım.
Doğru, müzisyenler gelecekti. Tamamen unutmuşum. Daha kıyafetimi diktirmem gerekiyor. Rarity! Rarity! Aa! Lütfen bana yardım et. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Buna inanamıyorum. Rarity'yi gördün mü? Kıyafetimin kollarını kısaltacaktı. Hemen yapması gerekiyor. Ah, anlaştık değil mi? Yolu göster hadi. Ah, neden buraya getirdin beni? Rarity böyle bir yere gelmez. Müzisyenler mi onlar? Çok tarz poniler. İyi günler. Ben çok etkilendim açıkçası. Moda zevkiniz beni fazlasıyla etkiledi. O müthiş terzinizin adını alabilir miyim sizden?
Tabii olur dostum, o terzi benim.
Benim mi? Ne kadar garip bir isim.
Hayır dostum, yani giydiğim her şeyi ben üretiyorum. Hepimiz öyleyiz dostum.
O zaman bana yardım etmelisin. Bu kıyafetin dikilmesi lazım.
<laughs> Üzgünüm dostum, biz finallere başlamak üzereydik.
Ben senin nereden dostun oluyormuşum acaba?
Bilmiyorum dostum ama bir şey söyleyeyim. Dördüncü arkadaşımız gelmedi. Eğer bizimle takılmak istersen dikim işini hallederiz.
Üzgünüm gençler ama kabul edemem. Bacak ayırma, taklalar. Benim için fazla ağır hareketler bunlar.
Ağır mı? Sen neden bahsediyorsun dostum? Topu dümdüz atacaksın, o kadar.
Bir dakika. Dümdüz mü? Pekala. Şu dümdüz tekniğini bir deneyelim bakalım. Kim bilir belki gerçekten işe yarar.
Ne yaptıklarını biliyor muyuz acaba?
Siz biliyor musunuz?
Ya bir arkadaşlık sorunu var ya da bir canavar saldırısı.
Ya sen?
Canavar saldırısı mı? Olamaz. Bugünkü düğünde gösteriye çıkacağım ama daha nasıl bir şey yapacağımı planlamadım bile. Canavarın biri pony bile işgal ederken nasıl çalışabilirim ki?
Sadece arkadaşlık problemi olabilir. Yarım saat içinde bir şekilde hallederler.
Ha, umarım öyle olur.
Pinkie Pie nerede? Düğünümün organizatörü yok.
Olamaz. Düğün günümde canavar. Biri bana yardım etsin. Sen.
Ben mi?
Düğünümü yarından bugüne taşımalıyım. Hem de her şeyiyle.
Twilight kasabaya geldiğinden beri kimse benden organizasyon istememişti.
Yapar mısın yani?
Ben koca Ponyville'deki en iyi organizatördüm. Emin ol.
Ah! Ah! Hadi yürü. Canavarın biri alt üst etmeden salona gitmeliyiz.
Ne yapacağım ben şimdi? Matilda! Davetiyeler yüzünden kendimi suçlu hissediyorum. Yapabileceğim bir şey var mı?
Çiçekler!
Ha?
Matilda'nın çiçeklerini bugün mü istiyorsun?
Kabul edilemez. Bu korkunç, çok korkunç. Yani bugün hazırlamanız mümkün değil mi?
Hazır olmalarını bırak. Matilda'nın çiçekleri henüz gelmedi bile. Bu tam bir felaket.
Tamam. Ay yine de sağ olun.
Heh, bakın kızlar. Senyaların birinin dalı kırılmış.
Ne?
Bu korkunç, çok korkunç. İtiraf etmeliyim, Matilda burayı bugüne hazırlamamız gerektiğini söylediğinde biraz gerildim aslında.
Sen yanımdayken vaktinde yapabileceğimizi biliyordum.
En iyi dostunun yanında olması harika değil mi?
Birini bizim birbirimizi tanıdığımız kadar iyi tanıyınca her şey mümkün.
Neydi o öyle?
Ponyville'e canavar saldıracakmış.
Bu seferki neymiş? Everfree ormanından gelen bir şey mi?
Ah, uçan ayı gibi bir şeyden bahsediyorlar.
Uçan ayı mı dedin sen? Beni buldu.
Neden bahsediyorsun Bonbon?
Benim adım Bonbon değil. Özel ajansı TV Drops. Canterlot'ta çok gizli bir anti canavar ekibinde görevliyim. Daha doğrusu birkaç yıl önce Tartarus'tan bir uçan ayı kaybolana kadar öyleydim.
Neden bahsediyorsun sen?
Uçan ayı kaçtığı zaman bütün birimi kapatmak zorunda kaldık. Elimizdeki bütün kanıtları tek tek imha ettik. Celestia bildiğimiz gibi her şeyi inkar etmemizi istedi.
Ne?
Uçan ayıyı ben yakalamıştım. Gerçek kimliğimi gizleyerek Ponyville'de çalışmaya başladım ve Bonbon adını aldım. İzimi bulabileceğini hiç düşünmemiştim ama beni buldu demek ki.
Yani arkadaşlığımızın tamamen yalan olduğunu mu söylüyorsun?
Çok üzgünüm Lyra. Kendi iyiliğin için sana söyleyemezdim.
Ama yemeklerimiz, uzun sohbetlerimiz, birlikte oturduğumuz banklar, onların hepsi yalan mıydı?
Hepsi gerçekti. Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Hemen bir kalabalığa karışmalıyım yoksa seni tehlikeye atacağım. Düğünde görüşürüz Layla.
Peki ama daha sonra bu konuyu konuşacağız.
Yüzüğüm bana bugün lazım. Maliyeti ne olursa olsun. Tabii fazladan ücret istemezsiniz.
7-10 dümdüz dostum. En zordan bile daha zor. Ama eğer bunu alırsan bütün olayı kazanmış oluruz.
Doktor, sonunda nasıl yardım edeceğimi buldum. Alevsiz havai fişeklerin çiçeklere benziyor. Düğünde onları kullanacağım.
Düğünde mi kullanacaksın? Bekle. Bekle, bekle. Alevsiz havai fişekler son derece tehlikelidir. Neyle yanacaklarını bilmediğimiz için her an patlayabilirler. O bir uçan ayı mıydı?
Ah, unuttuğum o kadar çok şey var ki. Umarım Cranky müzisyenlere söylemeyi unutmaz. Ah, yelemi yapayım derken geç kalacağım.
Hayatım, sakin olmalısın. Bunda üzülecek hiçbir şey yok. Bir poninin saçını düğün sırasında yapmışlığımız bile var bizim.
Aa, çok doğru. Onlardan iyisi yoktur. Matilda, ben şimdiden aile olduğumuzu hissediyorum.
Öyle mi?
Tabii ki. Ben Steven Magnet, Cranky'nin en iyi dostuyum.
Steven Magnet sen misin?
Sen ne bekliyordun? Uçan ayı mı? Ben Cranky'yi uzun zamandır tanırım. Kesin sana da anlatmıştır. Beni Flash Reis Gölü'nden kurtardığını biliyor muydun?
Steven Magnet sen misin?
Anladım, anladım. Cranky böyledir. Küçük detayları atlar. Benim deniz canavarı olduğumu söylememiştir kesin, öyle değil mi? <laughs> O eski mağarayı çok seviyorum.
Üzgünüm Steven. Senin pony olduğunu sanmıştım. Birlikte öyle maceralar yaşadığınızı da bilmiyordum.
Aa, tatlım, sen daha yarısını bile duymadın. Ama şunu söyleyebilirim. Birlikte yaşadığımız onca şeyin içinde onun değer verdiği tek şey seni bulmaktı Matilda.
Ah, sahi mi?
Yani seni ve kellik ilacını.
Ne kadar tatlı biri, öyle değil mi?
<laughs>
Kendimi o kadar üzdüm ki onu da zor durumda bıraktım. Artık önemli olan şey birlikte olmamız. Düğün önemli değil. Birlikte olmak daha önemli. Oh.
<laughs> Benim tatlı arkadaşım. Eğer buna inanıyorsan sana söyleyecek iki çift sözüm var. Ponyville'e gelen, rahatsız kıyafetler giyen, uzun bir tören boyunca oturmaya razı onca poninin birlikte olmayı önemsediğini mi sanıyorsun gerçekten? <laughs> Hayatım, düğün aslında her şeydir.
Bu düğün şarkıları ne kadar da sıradan. Matilda ile Cranky'nin düğününün özel olmasını istemiştim. Teşekkür ederim ama bunun düğüne uygun olduğunu sanmıyorum. İşte şimdi oldu. Dur! Yoksa düğüne geç kalacağız.
Hayat nedir ki? Bazıları için sonsuz bir sevimli işaret arayışı olabilir. Peki o sevimli işaretler kendi sorumuzdan sadece bir uçan ayı saldırısı uzakta olduğumuzu hatırlatmaktan başka ne işe yarıyor? Peki ya işaretsizler? Hayat boyu işaret almayacak olanlar. Onlar belirsiz bir geleceğe doğru akan varoluşçu bir hayat ırmağında yüzmek zorundalar mı gerçekten?
Evet, bu şarkı iyi oldu.
Nasıl yani? Tezgahın üstünde mi unuttun?
Senin getireceğini sanıyordum.
Ah, bu gerçekten harika oldu.
Cadence ve şövalyesi için hediyeyi ben getirmiştim. Bunu senin yapman gerekiyordu, unuttun mu?
Sen sonuca bak. Elimiz boş gelmiş olduk.
<laughs> Sorun yok. O bütün düğünlerde ağlar. Gerçi genelde düğün başlayınca ağlardı.
Bu alevsiz havai fişekler çiçeklerden bile daha iyi görünüyor. <laughs>
Herkes beni dinlesin. Arkadaşlarımız başardı. Uçan ayıyı yendiklerini haber aldık. Merhaba.
Merhaba.
Baksana, daha önce yaptığımız konuşmadan herhangi birine bahsetmemişsindir değil mi? Benim gizli kimliğimi kimseye söylemedin değil mi?
Hayır, söylemedim. Ayrıca sırrı olan tek kişi sen değilsin. Özel bir gün için sakladığın o pahalı İtalya lafları hatırlıyor musun? Ben onları pişirdim ve yedim. Hepsini. <laughs> En derin, en karanlık sırlarını başkasıyla paylaşmak heyecan verici.
<laughs> Arkadaşlar böyle günler içindir.
Bir dahaki sefere sen kendi hediyeni getir, ben de benimkini getireyim.
Peki.
İşte buradasın. Kıyafetim kayboldu ve dolabımda bulabildiğim tek uygun şey buydu. Nasıl olmuşum?
Pırıl pırıl olmuşsun.
Gözlerime inanamıyorum. Saate bakar mısın? Hemen içeri girmeliyiz. Hadi kımılda.
Saçlarımın dökülmesine inanamıyorum. Çok komik görünüyorum. Hayatımın aşkı bundan daha iyisini hak ediyor.
Hiç merak etme Crank dostum. Steven Magnet'in bıyığı şimdi seni kurtaracak.
Teşekkür ederim dostum.
Ah, hiç sorun değil. Şimdi oraya git ve sevdiğinle evlen.
Evet, herkes burada mı?
Ah, hazırız başkanım.
Evet arkadaşlar, bu çifti evlilik bağıyla birleştirmek için burada toplandık. Bu salona bakınca Cranky'nin ne kadar rahatsız olduğunu görebiliyorum. Ama aynı zamanda sevginin bir araya getirdiği birçok farklı pony görüyorum. Hepsi hayatın farklı aşamalarından geliyor. Cranky Matilda'yı bulabilmek için güzel vatanımızın her yerini aradı. Karşılarına ne engel çıkarsa çıksın, sevgi onları daima bir arada tutacak. Tıpkı şimdi hepimizi burada bir araya getirdiği gibi dostlarım. Cranky'nin Matilda'yı arama hikayesinin bu benzersiz törenle sonuçlanmış olması beni gerçekten çok mutlu etti. Herkesin kendi hikayesinin yıldızı olduğunu tekrar düşünmemi sağladı.
Üstelik hayatı böylesine zengin yapan şey hikayelerimizdeki asıl karakterler değildir. Her karakter önemlidir. Hem büyük rol oynayanlar hem de küçük rol oynayanlar. Eğer bu salondaki herkes bugün burada olmasaydı, Cranky ve Matilda'nın hayatı bu kadar dolu ve canlı olmayabilirdi. O yüzden birbirini seven herkesin önünde Cranky, şimdi sana soruyorum. Bu eşeği karın olarak kabul ediyor musun?
Tabii ki de ediyorum.
Şimdi sana soruyorum Matilda. Bu eşeği kocan olarak kabul ediyor musun bakalım?
Ah, ediyorum.
Peki o zaman ben de sizi evli çift ilan ediyorum.
Oley! <laughs> Tabii ya. Patlamaları için sevgi gerekiyormuş. Bunu nasıl düşünemedim ki?
Biliyor musunuz kızlar? Bu kasabada yaşadığımız için hepimiz çok mutluyuz. Sizi çok seviyorum.
Uçan ayı oramı ısırmıştı.
Affedersin.
My little pony. My little pony. My little pony friends.
EHX.